Merhaba sevgili Business Channel Türk izleyicileri, bir İşkolik programından daha seslenmekteyiz. Konuğumuz biyoenerji uzmanı Sayın Aydın Vuruşkan. Hoş geldiniz.
Teşekkürler, sağ olun.
Evet, sizi tanıyabilir miyiz?
Ee, Aydın Vuruşkan, bin dokuz yüz yetmiş dokuz doğumluyum. Ee, memleket Adıyaman. Ee, ortaokul, lise oradan. Üniversite doksan sekiz iki bin iki arası Konya Selçuk Üniversitesi İlahiyat Fakültesi mezunuyum. Ee, İstanbul'a geldikten sonra iş, çalışma hayatı ve ticari hayat başladı. Daha sonrasında iki bin on iki ile böyle bir dönüşüm yaşadık. Ee, ve bu sektörün içerisine girdik yani.
Evet. Peki biyoenerji nedir? Faydası nelerdir?
Biyoenerji nedir? Biyoenerji adından anlaşıldığı gibi biyo yaşam demek, yaşam enerjisi demek esasında. Ee, her canlıda var olan bir enerjidir. Ee, bitkilerde, hayvanlarda, insanlarda. Evren bir enerjidir zaten, kainat bir enerjidir. Her şey enerjiyle çalışır, hayat bulur. Ee, yani biyoenerji belki biraz kulaklara, e, algılara farklı gelebiliyor ama şifadır aslında yani.
Hı hı.
Şifa aktarımıdır. Bu kimi insanda doğuştan gelebilir. Ee, yani ilahi bir lütuftur bu, donanımlıdır. Kimisi işin daha sonra teknik boyutunu öğrenebilir. Ki Rusya'da, Uzak Doğu'da bu işlerin üniversitesi, fakülteleri var.
Var, evet.
Evet, e, Türkiye'de de bu son yıllarda bayağı bir revaçta bir meslek. Dediğimiz gibi bu biyoenerji bir şifa aktarımıdır yani.
Evet. Birçok e, hastalığa da şifadır diyorsunuz.
Kesinlikle evet.
Faydaları da bunlardır.
Faydası yani şöyle, e, biyoenerjinin faydası neye faydası yok desek daha yeridir. Çünkü çok faydası var. Saf bir enerji, katıksız bir enerji. E, ve biyoenerji az önce ifade ettiğim gibi bir e, esasında ruhtur yani. Bunun kaynağı da e, ilahidir, rahmanidir. E, bu bazen tartışma konusudur, şeytani midir, rahmani midir diye ama değil, bu rahmanidir, bunun kaynağı. Ama bunu daha sonra kullanan insanlar e, yani artık şeytanileştirebilirler. Yani şöyle bir örnek verecek olursak mesela spora meyilli bir insan e, kendisini geliştirebilir kickbox ya da boksta. Bunu spor alanında da kullanabilir, güzel başarılar elde edebilir ama kavga gibi, e, kaos gibi ortamlarda da kullanabilir yani. Biyoenerji böyle bir şey. E, faydası çok fazla. Dediğimiz gibi saf bir enerji olduğu için, ilahi bir kaynağı olduğu için e, tamamen e, bir aktarımdır yani. Yani biyoenerji, e, ruh, yaşam, e, şifa bunların hepsi aslında birbirine iç içedir yani. Bunları birbirinden ayırmak mümkün değildir.
Evet, çok doğru. Ee, peki özellikle hangi hastalıklarda şifa olsun diye biyoenerji kullanılır?
Şimdi e, Daha çok e, arınma diye başlarız biz hastalıklarda. Çünkü hastalık içseldir. E, dışsal bir hastalık çok azdır. Yani sadece böyle bir virüs bulaşımı gibi e, yaygın bir hastalık türüyse bu dışsal bir faktör ama hastalıklar genelde içsel faktördür. Bunların temelinde yatan etkenler de duygu durumlarıdır. Duygusaldır, duygu durumlarıdır. Ee, biz burada önce bir arınmayla başlarız ve kişi ruhsal olarak bir arındıktan sonra bunun etkileri e, dışsal faktörde yansıyan, bedende tezahür eden e, o fiziksel rahatsızlıkların iyileştiğini biliyoruz. Ve bunları çok e, rahat bir şekilde gözlemleyebiliyoruz. Mesela bir örnek verecek olursak, e, kişi sürekli boğazından rahatsız, tiroidlerinden rahatsız ya da sürekli faranjit ya da sürekli bademcik rahatsızlıkları yaşıyor. Ama biz bunun temeline baktığımız zaman kendisini rahat ifade edememe duygusu var burada. Yaşadıklarını hep içine atma var. Kendisini ifade edememe, karşısındaki kırılmasın, incinmesin den dolayı hep içine atma durumlar var. Kendisini ifade edememe, özgüven eksikliği. Ama temeline baktığımız zaman biz çakralar üzerinden bakıyoruz. Boğaz çakrasının enerjisinin çok düşük olduğunu görüyoruz. Burada enerji dengelendiği zaman bu kişi bu durumlardan kurtuluyor. Kendisini rahat ifade edebiliyor. Boğaz rahatsızlığının iyileştiğini, buradaki rahatsızlıkların iyileştiğini görüyor. Yani şöyle de bir örnek verecek olursak, bir çünkü vücutta yedi ana çakra vardır, yirmi bir ara çakra vardır. İşte tepeden başlayıp kök çakraya kadar inen yedi çakra. Bunların hepsi birbiri arasında bir enerji akışı vardır yani. Birisinde bir dengesizlik olduğu zaman diğerine de sirayet edebiliyor. İşte burada şöyle bir örnek verelim. Bir gider, lavabo giderini düşünün. Bunun içerisine daha önceden bir şey kaçmış ve gider daralmışsa daha sonraki bazı atıklar burayı daha fazla tıkıyor. Ve kısa sürede tıkanıyor ve patlama meydana geliyor. Ama bu gider açıldığı zaman e, bu tıkanıklıklar olmuyor. İşte aynen bunun gibi.
Evet. Peki biyoenerji güvenli midir?
Güvenlidir. Hem de çok güvenlidir. Çünkü az önce ifade ettiğimiz gibi ilahi bir kaynak. Yani kaynağı orası, saf bir enerji, katıksız bir enerji. Ee, bu sadece bazen kullanan kişinin e, yani doğru teknik kullanması. Her hastalıkta tekniği farklıdır. Ee, önemli olan bu tekniği iyi bilmek. Ee, yoksa bir zararın olduğunu bu zamana kadar e, danışanlarımızda, hastalarımızda böyle bir yan etkisini, zararını görmedik.
Evet. Ee, siz aynı zamanda ilahiyat mezunusunuz.
Evet.
Ee, son derece hakimsiniz.
Evet.
Ee, birçok İslami konuya, değil mi?
Evet.
Ee, bazen Daha doğrusu bazılarımız zaman zaman biyoenerji, reiki, diğer enerji çeşitlerine e, yanlış düşüncelerle yaklaşıyorlar ve uygulayıcıları da e, yadırgıyorlar, <laughs> evet, zan altında bırakıyorlar.
Hı hı. Zan altında bırakıyorlar.
E, bunların bir teknik değil, e, bir şifa kaynağı olduğunu değil, din olduğunu, başka bir şey olduğunu savunan kesimler oluyor.
Evet.
Bunlara karşı nasıl durdunuz, nasıl göğüs gerdiniz?
Şimdi biz yaptığımız işten eminiz ve yaptığımız insanlar üzerinde gözlemlediğimiz sonuçlar bizi memnun ediyor. Yani e, tabii ki insanlar hani ağzı olan konuşur diye bir tabir var. İnsanlar konuşuyor diye e, bunu yapmamazlık olmaz. Şimdi bu burası bir şifadır. Şimdi e, Uzak Doğu tıbbı dediğimiz Doğu tıbbı ve Batı tıbbı bence beraber giden bir e, şifa boyutudur. Yani ne bunu inkar edebiliriz ne onu inkar edebiliriz. Dediğim gibi biyoenerji R ikidir, e, aksestir. Bunların e, kaynağı ilahidir. Bu bir aktarımdır, şifa aktarımıdır yani. Önemli olan bunun o kullanan kişinin güzel kullanması, iyi bir teknikle kullanması gerekiyor. Şifa aktarımı e, bazen el ile olabilir, bazen bakış, göz ile olabilir, bazen ses ile olabilir. E, önemli olan mesela bir örnek verelim. Yazarlar, şairler ya da hatipler e, şifalarını sesle, sözle aktarmışlardır yani. Ve insan bedeninde enerji aktarımının en fazla olduğu yer gözlerdir yani. Mesela nazar da buradan gelir. O nazarın bakışındaki pozitif enerji ya da negatif enerji buradan kaynaklanır yani. İnsan bedeninde en fazla enerji aktarımı yer gözlerdir yani.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Ondan dolayı hani e, birilerinin bir şey söylemesi e, bizi çok e, alakadar etmiyor. Biz yaptığımız işe bakıyoruz. Eminiz. E, çünkü dönüşümler güzel. E, önemli olan insanların hayatlarına dokunup insanların hayatında pozitif bir şeylerin oluşması bizi memnun etmeye yetiyor yani.
Evet. E, bu tür enerjilerin ve tekniklerin aslında rahmani olduğunu yine e, dinimizin e, bize uygun görmüş olduğu e, birçok şeyle birlikte ilerlediğini söylüyorsunuz.
Kesinlikle. Burada iki örnek verebilirim. E, Hazreti İsa e, alaca hastaların ve ama insanların elin e, bedenlerine böyle aura deriz biz, beş on santimlik bir mesafeden temas eder, mesheder ve bu insanların iyileştiği ki Hazreti İsa'nın da mucizesidir bu. Nitekim Peygamber Efendimizin e, Hayber'in fethinde Hazreti Ali'nin gözü rahatsızlanmıştır. Orada Hazreti Ali'nin gözüne dokunarak gözü iyileşmiştir yani. Bu bir aktarımdır, bu bir şifadır yani.
Evet.
Peki, e, biyoenerjide yaş sınırı var mıdır?
Yaş sınırı yoktur.
Hı hı.
Ya bunu e, kullanan kişi için derseniz tabii ki belli bir e, fiziksel çağa gelmesi gerekiyor aktaran kişinin ama bir yaş sınırı yoktur. E, önemli olan kullanan kişinin, biyoenerjiyi aktaran kişinin kendisini e, koruma altına alabilmesidir. Bunu neden söylüyorum? Çünkü e, yaptığınız kişideki rahatsızlığın e, yapan kişiye geçmesi mukadderdir yani.
Mutlaka.
Yani oradaki o enerji alışverişi. Çünkü siz o kişideki negatif enerjiyi temizleyerek, e, o kişiyi fiziksel ve ruhsal arındırarak o kişiye pozitif enerji yüklüyorsunuz. İşte burada arındırmak e, meselesinde oradaki o yanlış hastalığa sebep olan ya da negatif olan enerjiyi almamanız. E, tek dikkat edilmesi nokta burasıdır yani. Yoksa yaş sınırı yoktur. Ne uygulamada ne uygulananda yaş sınırı yoktur yani.
Herkese uy- herkese uygulanabilir mi peki?
Herkese uygulanabilir.
E, peki mesela evcil hayvanlarımıza, bitkilere
Kesinlikle kesinlikle. Sadece bu biyoenerji şifa aktarımı e, canlı olan her şeye aktarılabilir. Böceğe, çiçeğe, ağaca, ota, hayvana her şeye aktarılabilir. Çünkü bu bir enerjidir. Bu bir yaşam kaynağıdır yani enerji.
herkes yapabilir mi peki?
Herkes yapabilir mi? İşte e, işin e, teknik boyutunu öğrenen, e, bu işler biraz sabır işidir. Bu işler biraz sezi işidir. Sezgisel boyutu vardır bu işin çünkü. E, yetenek işidir. Yani herkes bir Ronaldo olamaz yani gibi. Ya da herkes iyi bir şarkıcı, iyi bir türkücü olamıyor. Yetenek olması gerekiyor. Ama işin teknik boyutunu öğrenip e, kendisini geliştirip bu işi yapanlar vardır. Ama kimisinde dediğimiz gibi ekstra bir donanımla doğuştan gelir. Hani deriz işte atalardan gelmiştir falan. Bu illaki gelir. Çünkü atalardan sadece hastalık genlerimiz gelmiyor yani.
Tabii canım, şifacılık da geliyor.
Tabii şifacılık da gelir. Bunlar gibi yani. Ama sadece özür dilerim, biyoenerji uygularken benim kendi tecrübem, ben soruyorum. Kalp pili takılı mı?
Hı. Evet.
Evet diyorsa yapmıyorum.
Evet.
Çünkü burada bir rönesans oluşabilir yani.
Evet, evet. Ee, genelde hamilelerde de çok uygulanmıyor, değil mi?
Hamilelere yapmıyorum. Hamilelere lokal yapıyoruz. Ben şahsen öyle uyguluyorum. Yani genel yapmıyorum, lokal yapıyorum. Genelde hamilelerde baş ağrısı, tansiyon nüksettiği için rahatlamaya yönelik, o kaygının, o korkunun, hamilelik korkusunun giderilmesine yönelik o şekilde çalışmamız oluyor.
Evet.
Ee, onun haricinde işte kanser hastalarında dikkat etmek gerekiyor. Teknik boyutu çünkü farklı onların.
Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Bilinçli olmak gerekiyor. Yani yaparken e, kaş yapayım derken göz çıkartma tabiri gibi olmaması için tekniğin iyi öğrenilmesi gerekiyor yani.
Peki biyoenerji uygulaması yapılırken temas etmek gerekiyor mu? Yoksa uzaktan da bu enerjiyi, e, gönderebiliyor muyuz?
Gerek yok. Gerek yok. Tabii bazen e, kişi kendisini geliştirdiği boyutta direkt karşıdaki insana bakıp rahatsızlığını söyleyebilir. Ya da e, seans esnasında rahatsızlığını söyleyebilir. Dokunmaya gerek yok. Belli noktalarda dokunulabilir orada e, ama genel yüzde doksan itibariyle dokunmasına gerek yok. E, bir aura sistemi üzerinden bu şekilde e, tedavi ve önce teşhis sonra tedavisi yani.
Evet. Ve tabii ki yine Batı tıbbı, yani modern tıpla birlikte ilerlediğinde mucizevi sonuçlar elde ediliyor günümüzde.
Kesinlikle, kesinlikle. Tabii, tabii, tabii. Kesinlikle.
E, atalardan bahsetmişken hemen aklıma şu geldi, şunu da sormak istiyorum.
Evet. Evet, Adıyaman.
Adıyamanlıyım dediniz değil mi? E, bölgemizde, Adıyaman bölgesinde hakikaten şifacılık ya da spiritüel olaylara yatkınlık çok fazladır.
Evet. Evet.
Peki siz araştırdınız mı? Böyle bir genetiğe sahip misiniz?
Yani e, birkaç hani metafizik boyutla ilgilenen e, birkaç kişi e, bunu söylemişti. Hani atalardan hem anne hem baba tarafından gelen e, şifacılar var. E, oradan gelmiş demişlerdi. Öyle yani. Dediğiniz gibi o yörede fazla. Yani doğu yöresinde biraz, Güneydoğu yöresinde fazla.
Fazlaca. Fazlaca, evet.
Evet.
Ve çok da e, ciddi anlamda şifacılarımız var.
Evet.
E, ve her biri de bunu Allah rızası için <coughs> yaptığından dolayı o şifa hakikaten e, kişiyi tam olarak buluyor.
Şimdi e, çok doğru söylüyorsunuz. Yani e, hastalık çok. Yani gerçekten evet yaşam konforlarımız artmış olabilir, iyileşmiş olabilir teknolojiyle falan ama e, hastalık da bir o kadar arttı maalesef. Özellikle şahit olduğumuz kaygı, korku, depresyon gibi hastalıklarda çok ciddi bir artış var. Esasında e, bu bir enerjidir, şudur budur. Bunlar kadim e, Çin tıplarında, kadim öğretilerde var olan şeyler. Biz bunlarla sonradan tanıştık yani. E, adına biyoenerji dedik, adına R iki dedik, adına e, accesbars dedik, adına Theta Healing dedik.
Teta dedik.
Dedik yani bir şeyler söyledik. E, biz şifayı kaybettik, sonradan bulduk aslında yani. Şu anki bütün uğraş bu.
Aslında kaybettik demeyelim ona da.
Ve yani uzaklaştık.
Uzaklaştık, uzaklaştırıldık.
Aynen. Yani artık <laughs> nasıl bir tabir?
Değil mi?
Evet, evet.
Uzaklaştırıldık. Çünkü bir dönem e, yanlış kullanım ya da şöyle söyleyeyim, sektördeki yanlış e, kullanıma müsait kişiler tarafından e, bir dönem bu enerji teknikleri hepimize yasak geldi. Yasak gibi geldi.
Kesinlikle evet.
Evet.
Değil mi? O yüzden uzaklaştık ama şöyle dönüp de baktığımızda çok gerilere, işte ne bileyim atalarımızda, yani işte babaannelerimizde, dedelerimizde, şunlarda, bunlarda sadece enerji bağlamında değil, yediklerimizde, içtiklerimizde bile var.
Çok doğru bir nokta. Ee, biz zaten yediklerimiz, içtiklerimiz, duyduklarımız, e, işittiklerimiz, yani biz bunların çocuklarıyız zaten. Buradan kaynaklanıyor bütün mesele. Bunlara dikkat ettiğimiz zaman e, çok daha farklı e, ve hızlı e, neticeler alacağımız kesin. Çünkü hatta zamanların ve mekanların da enerjileri vardır. Mesela bazen gideriz, ya burası beni tutmadı, ya burası beni sarmadı deriz.
Daralırız değil mi? Birden böyle daralırız, nefes alamayız.
Kesinlikle. Heh, kesinlikle. Bu da deriz, ya daralıyorum ben şu an. Neden? Çünkü orada o zamanın bir enerjisi var, orada kasma var. Ya da o mekanın enerjisidir. Ondan dolayı hani insan e, konuştuğuna bile çok dikkat etmesi lazım. Yani bu hani e, belki de konumuzun en başı burası olması lazım yani esasında. Çünkü e, konuştuğumuz her şey bize dönüyor.
Çok doğru.
Yani ha, evrende şöyle bir şey var. Harflerin enerjisi diye İbn Arabi'nin bir eseri de vardır hatta.
Rakamların, harflerin.
Rakamların, harflerin enerjiler vardır. E, konuştuğumuz her bir cümle ki düşüncelerimiz, ki Gandhi'nin bununla ilgili çok veciz bir sözü vardır. E, düşüncelerinize diyor dikkat edin, duygularınız olur. Duygularınıza dikkat edin, alışkanlıklarınız olur. Alışkanlıklarınıza dikkat edin, karakteriniz olur. Karakterinize dikkat edin, kaderiniz olur diye bir güzel veciz sözü vardır Gandhi'nin. Ee, esasında söylemler çok önemli. Hani bilinçaltı diyoruz. Mesela adam diyor ki şekerim çıktı. Yanlış.
<laughs> Çıkıyor şeker.
Bitti. Çıkıyor. Yani şekerim düştü. Yanlış. Bunun gibi. Ya da ne bileyim işte konuşuyor. Kalbimi acıttın. Kalbim ağrıyor. Kalbim sızladı. Çok yanlış tabirler. Bu kalp direkt alıyor bunu yani.
Tabii tabii.
Söylemler çok dikkat edilmesi lazım yani.
Hani dedik ya, böyle atalarımıza baktığımızda aslında zaten vardı bu kadim bilgiler diye. Hani ne derler, gırtlak dokuz boğum mu, yedi boğum mu? Yedi kere düşün de bir kere söyle.
Evet.
Değil mi?
On, on düşün bir söyle derler.
Değil mi yani?
Evet, evet.
Neden? Çünkü evrende hakikaten her söylediğimiz yayılıyor ve geliyor, bizi buluyor değil mi?
Kesinlikle, evet.
Veya işte ne bileyim ağıtlar yakarken neden buralarımıza vururuz?
Tabii. Tümüs bezidir burası.
Değil mi?
Evet.
Yani bunlar zaten vardı.
Vardı yani, evet.
Bildiğimiz şeyler bizim ama biraz önce dediğiniz gibi unutturuldu.
Evet. Ya unutturuldu, uzaklaştırıldı. Böyle bir boşluk, yani bir arafta kalındı.
Uzaklaştırıldı.
E, modernite e, biraz isimler değişti. E, öyle yani. E, Bu şifa boyutu hani bütüncül esasında. Hani insanın doğduğu coğrafyadan, ben vakti zamanında biraz astrolojiyle de ilgilendim.
Hmm.
Çok ciddi merakım vardı. Oradan zaten ta üniversite yıllarında bitkisel kürler, astroloji, metafiziksel boyut falan.
Hmm.
Hep şifa boyutlarına merakım vardı. Kişinin ismi çok etkili.
Çok.
Yani işte yedikleri, içtikleri, gezdikleri yerler, gittikleri yerler, işittikleri, bunların hepsi bir yerde bütüncülleşiyor yani. Bunlara dikkat etmek lazım.
Çok doğru. Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için ve böylesine, e, samimiyetle tüm tecrübe ve bilgilerinizi bizlerle paylaşmış olduğunuz için, bugün burada olduğunuz için ayrıca teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz. Ben teşekkür ediyorum. Biz teşekkür ediyoruz bu imkanı verdiğiniz için. Tüm hastalarımıza şifalar diliyoruz.
Sağ olun, sağ olun. Evet sevgili İşkolik izleyicileri, Sayın Aydın Vuruşkan konuğumuz oldu. Hoşça kalın.